Selam arkadaşlar. Bu konumuzda Word belgesine imzamızı üç farklı yöntemle nasıl ekleyebiliriz bunu göstereceğim. Bu yöntemlerden hangisi hoşunuza giderse dilediğiniz yöntemi uygulayabilirsiniz. Boş beyaz bir kağıda imzanızı atın ve telefon, telefonla resmini alıp bilgisayara atın. Boş bir tane Word belgesi açalım. Bu gerçekleştireceğim adımları Office iki bin yirmi bir sürümünde gerçekleştiriyorum. Kullandığınız sürüme göre ufak tefek farklılıklar gösterebilir. üç farklı yöntem göstereceğim. Bu yöntemlerden dilediğinizi hangisi hoşuna, hoşunuza giderse bunu uygulayabilirsiniz. Telefondan çekip attığınız resmi sürükleyip Word belgesine sürükleyip bırakalım. İmzamızın olduğu resim seçiliyken resim biçimi açılacaktır. Çok eski model kullanıyorsanız biçim menüsü yazacaktır. Bu kısma gelelim. Buradan metni kaydır, metnin arkasına diyelim. Eğer bu işlemi yapmazsak, örneğin bu işlemi yapmayalım. Şu anda resmimizi taşımaya izin vermeyecektir. Bu işten, bu yüzden resmin arkasına diyelim. Dilediğimiz konuma taşıyabiliriz. İkinci işlem ise resmimiz seçiliyken hemen sağ kısımda kırp seçeneği olacaktır. Kırp diyelim ve gereksiz alanları kırpalım. Enter tuşuna bastığımız zaman kırpma işlemini gerçekleştirecektir. İmzamızı ismimizin, soy ismimizin hemen altına getirelim. Eğer tam yaklaştırmak istiyorsanız hareket halindeyken kontrol tuşuna bastığınız zaman dilediğiniz konuma getirebilirsiniz. Eğer kontrol tuşuna basmadan yaparsanız dilediğiniz konuma getirmeye izin vermeyecektir. Metni kaydırmanın ikinci yöntemi ise düzen menüsüne gelelim. Metni kaydır. Metnin arkasına dediğimiz zaman bu kısımdan da yapabiliriz. Bu ayarlamaları yaptıktan sonra tekrardan resim biçimine geri gelelim. İlk adım olarak düzeltmelere tıklayalım. Buradan hangisi hoşunuza gidiyorsa, arka planı kaldırıyorsa tam net olarak onu seçmeniz gerekir. Parlaklık yüzde kırk, karşıtlık yüzde kırkı seçtiğim zaman arka planı tamamen kaldırıyor. Birinci yöntem bu şekilde yapabilirsiniz. Hemen ikinci yönteme geçelim. Bunu elle nasıl ayarlayabiliriz? Yine imzamızın olduğu resmi sürükleyip Word belgemize sürükleyip bırakalım. Seçiliyken yine kırpma işlemini gerçekleştirelim resim biçiminden.
Kırpma işlemini gerçekleştirdikten sonra yine resim biçiminden veya düzen menüsünden metni kaydır, metnin arkasına diyelim ve istediğimiz konuma taşıyabilelim. Konuma taşıdıktan sonra resim biçiminden yine düzeltmeler, resim düzeltme seçeneklerine tıklayalım. Hemen sağ kısımda resmi biçimlendir seçenekleri açılacaktır. Buradan elle ayarladığımız zaman daha bir net imza elde edeceğiz. Hangisi hoşunuza giderse o yöntemi uygulayabilirsiniz. Öncelikli olarak parlaklığı ayarlayalım. Daha sonra netlik ayarlayalım. Bu kısmı genişlettiğimiz zaman diğer ayarlarda gelecektir. Daha sonra doygunluğu ayarlayalım. Biz üç ayar üzerinde yoğunlaşalım. Parlaklık ben de yüzde kırk beş ayarlamak istiyorum. Arka plan kalkana kadar siz bunu artırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Resminizin kalitesine göre bu ayar değişecektir. yüzde kırk beşte arka planı gördüğünüz gibi tamamen kalktı. Netliği de ayarlamam gerekir. Bu netliği ayarladığımız zaman imzamız daha belirgin hale gelecektir. Gördüğünüz gibi diğer imzaya bakarsak imzamız daha net hale geldi. Doygunluğu da buradan bizim doygunluğu da ayarlamamız gerekir. Ben bu şekilde bırakıyorum. Çok güzel oldu. Çok net oldu. Kontrol edelim. Biraz uzaklaşalım. İki imza arasındaki farkı görüyorsunuz. İlkinde otomatik olarak yaptırdık. İkinci seçenekte ise kendimiz elle ayarladık bu imzayı. Bu yöntemlerden dilediğiniz hangisi hoşunuza gider yap, hoşunuza giderse yapabilirsiniz. Hemen üçüncü yönteme geçelim. Üçüncü yöntemde Adobe Photoshop programıyla yapacağım. Eğer sizde bu program yüklü değilse bu yöntemlerden bir veya ikinci seçeneklerden herhangi birini uygulayabilirsiniz. Resmimi sürükleyip Adobe Photoshop programının içerisine bırakıyorum. Burada ilk yapma, yapacağım işlem resmimiz, imzamızın olduğu resmi kırpmak olacaktır. Klavyeden C tuşuna bastığım zaman kırpma işlemi çıkacak. Yani crop İngilizcesinin kısaltılmışı. Eğer bu menüde siz göremezseniz herhangi bir menünün üzerinde sağ tıkladığımız zaman kırpma aracını seçebilirsiniz.
Kırpma işleminden sonra arka planını beyaz renge boyayalım. Bunun için klavyeden G tuşuna bastığımız zaman kova boya aracı çıkacaktır. Eğer çıkmazsa üç nokta var. Buna tıkladığınız zaman boya kova aracını seçmeniz gerekir. Buradan beyaz rengi seçelim. Beyaz olması gerekir. Buna tıkladığımız zaman arka plan beyaz olacaktır. Beyaz olmayan harflerin içerisinde beyaz yapalım. Bu şekilde. Arka planı beyaz yaptıktan sonra imzalar genelde mavi kalemle atılır. Bunu mavi yapalım. Buradan mavi seçelim. Yine boya kova aracımız seçili olsun. Biz yakınlaşarak bu siyah alanları görmemizi sağlar. Yakınlaşmak için alt tuşuna bastığınız zaman mouse'un tekerleğiyle yakınlaşıp uzaklaşabiliriz. Eğer yanlış işlem yaparsanız kontrol Z ile geri alabilirsiniz. İşlem tamamlandıktan sonra buradan kilidi açalım. Sağ tıklayalım. P N G olarak hızlı dışarı aktar seçeneği var. Buna tıklayalım ve dilediğiniz konuma kaydedip dilediğiniz ismi verebilirsiniz. Adobe Photoshop programında bunun arka planı da kaldırarak yapabilirsiniz. Birinci yöntem bu şekilde. İkinci yöntem, arka planı nasıl kaldırabiliriz? Sihirli silgi aracını seçmemiz gerekir. Klavyeden E tuşuna bastığımız zaman bu çıkacaktır. Bu kısma tıkladığımız zaman arka planı tamamen kaldırır ve transparan yapar. Burada yazılarımızın içerisinde kaldı. Bunları da kaldıralım. Yine bu imzamızı katmandayken sağ tıklayalım. P N G olarak hızlı dışarı aktar seçeneğini seçelim. Buradan kaydetmenin ikinci yöntemi dosya menüsü farklı kaydet diyerek buradan P N G veya resim olarak formatını seçerek de kayıt işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Hemen bunu küçültelim. İlk olarak arka planı transparan yaptığımız imzamızı alalım bu kısma. Yine resim biçiminden metni kaydır, metnin arkasına. Bunu düzen menüsünden de yapabiliriz. Resmimizi boyutlandıralım hemen. Bu da Photoshop programında hazırladığımız imza. Peki arka planı kaldırmadığımız imzayı da ekleyelim.
Birinci yöntemi Word uygulamasında otomatik olarak yaptırdık. İkinci yöntemi Word uygulamasında kendimiz elle ayarladık. üç ve dördüncü yöntemi Photoshop programı ile yaptık. Bu yöntemlerden hangisi hoşunuza giderse dilediğiniz yöntemi uygulayabilirsiniz. Bu eğitim videomuzda Word belgesine üç farklı yöntemle imza nasıl ekleyebiliriz bunu gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.